Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 4. ünite konularından birisi olan İslam Ahlakında Yerilen bazı davranışlar konusunun alt başlıklarından gıybet konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? 1. Gıybet kelimesi ne anlama gelmektedir? 2. Gıybet bir hastalıktır. 3. Gıybet bir kişilik ihlalidir. 4. Gıybet dinimizce yasaklanmıştır. 5. Gıybetin ilerlemiş haline kovuculuk denir. 6. Bir Müslümanın güvenilir bir insan olması gerekir. Birinci başlığımız gıybet kelimesi ne anlama gelmektedir? Sözlükte uzaklaşmak, gözden kaybolmak, gizli kalmak gibi anlamlara gelmektedir. Terim olarak ise dedikodu, çekiştirme, yerme, kötü sözlerle anma gibi anlamlara gelen gıybet, kendimiz hakkında söylendiğinde hoşlanmayacağımız bir şeyi başka birinin arkasından söyleme, onu incitici ve küçültücü sözlerle anmaya denir. İkinci başlığımız gıybet bir hastalıktır. Arkadaşlar, gıybet kolaylıkla yapılan ve zamanla sıradanlaşarak normal bir davranış haline gelebilen ve insanlar arasında yayılabilen bir hastalıktır. Gıybetin en önemli sebepleri 1. İntikam duygusunu tatmin etmek, 2. Arkadaşlara uymak, 3. Kıskançlık, 4. Küçük düşürmek için alay etmek, 5. Gösteriş ve büyüklük yapmak, başkalarını küçültmek, kendini büyütmek, 6. Hoşça vakit geçirmek, güldürmek için başkalarının ayıplarını ortaya çıkarmak. Üçüncü başlığımız gıybet bir kişilik ihlalidir. Gıybet etmek bir kişilik ihlalidir. İnsanlar arasında küskünlük, kin ve huzursuzluğa neden olur. Bir ortamda bulunmayan kişinin arkasından kötü biçimde konuşmak kişinin onurunu zedeler. Bu açıdan İslam ahlakında son derece yakışıksız bir tutum olarak görülür. Yüce Allah bu davranışı şu dikkat çekici benzetmeyle yasaklamıştır. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bak bundan tiksindiniz. Hucurat Suresi 12. ayet. Sevgili arkadaşlar, ayet-i kerimede gıybet etmek, ölmüş bir din kardeşinin etini yemeye benzetilmiştir. Bu benzetmeden ölü etinin yenilmesi gibi gıybet etmenin de haram olduğu hükmü çıkarılmıştır.
Dördüncü başlığımız gıybet dinimizce yasaklanmıştır. Fert ve toplum için zararlı sonuçlar ortaya çıkarabilecek gıybet, İslam dininde yasaklanan davranışlardandır. Kur'an-ı Kerim'de arkadan çekiştirmeyi, yüze karşı eğlenmeyi adet edinen herkesin vay haline buyurularak gıybet yapanlar kınanmıştır. Hümeze Suresi 1. Ayet. Kur'an-ı Kerim insanları bilmedikleri şeyin peşine düşmemeleri ve bundan bütün organların sorumlu olacağı konusunda uyarmaktadır. Hatta Kur'an-ı Kerim'de insanların aralarındaki gizli fısıldaşmalar da dahil Yüce Allah'ın her şeyi bilip gördüğü ve gün geldiğinde yaptıklarını onlara birer birer haber vereceği şöyle bildirilmektedir. Göklerde ve yerde olanları Allah'ın bildiğini görmüyor musun? 3 kişinin gizli konuştuğu yerde dördüncüsü mutlaka odur. 5 kişinin gizli konuştuğu yerde altıncısı mutlaka odur. Bunlardan az veya çok olsunlar ve nerede bulunurlarsa bulunsunlar mutlaka o onlarla beraberdir. Sonra kıyamet günü onlara yaptıklarını haber verecektir. Doğrusu Allah her şeyi bilendir. Mücadele Suresi 7. Ayet. Arkadaşlar, bu ayetlere göre hiç kimse yaptığı gıybetin Cenab-ı Allah'tan gizli kalacağını ve bu kötü davranışının karşılıksız bırakılacağını zannetmemelidir. Beşinci başlığımız gıybetin ilerlemiş haline kovuculuk denir. Gıybetin ilerlemiş ve yaygınlaşmış haline ise kovuculuk denir. Dedikodu da denilen kovuculuk, insanlar arasında bozgunculuk çıkarmak amacıyla söz taşımak demektir. Kovuculuk, birkaç kişi arasında gerçekleşebilen gıybetin sınırlarını genişletme ve daha fazla kişiyi gıybete ortak etmek faaliyetidir. Bu yönüyle gıybetten daha tehlikelidir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kişinin arkasından onun hoşlanmayacağı bir sözün söylenmesini ve bunun yaygınlaştırılmasını da günah olarak nitelendirmektedir. Nitekim kişiye günah olarak her duyduğunu söylemesi yeter ve sizin en şerliniz söz götürüp getirmek suretiyle kovuculuk yaparak birbirini seven iki kişi arasını açanlardır buyurarak gıybet ve kovuculuk yapanların insanların en kötüsü olduğunu haber vermektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kişilerin ahiretteki durumları ile ilgili olarak da şöyle buyurmaktadır. İnsanlar arasında laf taşıyan kişi cennete giremez. Onun için Hazreti Peygamber insanlar arasında gıybet ve kovuculuk gibi kişi ve topluma büyük zararlar veren bu kötü davranışın yayılmasını engellemeyi amaçlamıştır. Bir hadisinde sahabeye şöyle buyurur. Ashabımdan hiç kimse bana bir başkası hakkında beni rahatsız edecek bir şey iletmesin. Zira ben sizin karşınıza hakkınızda her türlü güvensizlikten salim olan bir kalple çıkmayı arzu ediyorum.
Altıncı başlığımız bir Müslümanın güvenilir bir insan olması gerekir. İslam dinini gerçek manasıyla anlamış ve yaşayan bir Müslümana yakışan, Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem tanımlamasıyla elinden ve dilinden emin olunan insan olmaktır. Yüce Allah'a inanan ve güzel ahlaklı olan bir Müslüman, kardeşinin özeline dil uzatarak onun onur ve haysiyetini incitip zedelemez. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde, Müslümanın Müslümana malı, ırzı ve kanı haramdır. Kişiye Müslüman kardeşini hakir görmesi günah olarak yeter buyurmuştur. Bir Müslüman her zaman bu hadisi şerifin bilincinde olmalıdır. Ayrıca kim Müslüman kardeşinin iffetini korursa Allah da kıyamet gününde onun yüzünü cehennem ateşinden korur hadisi gereğince de kardeşinin gıybetini ve kovuculuğunu yapmak yerine onu korumalıdır. Arkadaşlar, sonuç olarak gıybet ve kovuculuk Kur'an'ın ifadesiyle kişinin ölmüş kardeşinin etini yemesi gibidir ve haram kılınmıştır. Dolayısıyla dini ve ahlaki boyutunun yanı sıra psikolojik ve sosyolojik olarak da birey ve topluma pek çok zararlar veren gıybet ve kovuculuktan uzak durmak gerekir. Sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.